Çalışma hayatında yer yara almayan, yer da güvencesiz, sendikasız, sigortasız çalışmaya zorlanan tüm kadınlar adına emeğin sömürüsüne son diyoruz. Hayatın her alanında görmezden gelinen emeğimize iktidarın biçtiği değer bu salgın günlerinde hepten gün yüzüne çıkıyor. Evde kalmak hep güvenli değil. Kadınlar şiddetin öznesi oluyor. Kadınlar ölüme mahkum ediliyor. Kadınlar her alanda daha fazla çalışmaya, dayatmalara isyan ediyor. Türkiye'de milyonlarca kadın aile işçisi adı altında tarlalarda ücretsiz çalıştırılıyor. %70'ini kadınların oluşturduğu sağlık emekçileri hayatları riske girmeden çalışmak istiyor. Yönetim kademelerinde kadının adı yokken mevsimlik işçilerin yarısına yakını kadınlardan oluşuyor. Ev temizliğinde çalışan 1 milyondan fazla ev işçisi kadın sigortalı olmak istiyor. Kadınlar fabrikada, tarlada, plazada çalıştıkları her yerde eşit işe eşit ücrette hak ediyor. Ve unutmayın hangi işte olursa olsun kadının mesaisi eve geldiğinde de devam ediyor. Değil takdir edilmek, milyonlarca ev emekçisi kadının evinde verdiği yemek tümden yok sayılıyor. Ev işleriyle uğraşmak zorunda olduğu için sadece geçen sene 500 bin kadın işinden oldu. Türkiye'de 20 milyondan fazla kadın çalışma hayatının dışında görünüyor kadınların iş hayatına katılamama nedenlerinin başında ev işleri geliyor. Kadınlar ev ve bakım hizmetlerini erkeklerden 5 kat daha fazla mesai harcıyor. Yani dünya kadınların görünmeyen emeğiyle dönüyorken sistemin çarkları önce kadınları öğütüyor. Biz işte bu cinsiyetçi iş bölümünü de, ayrımcılığı da, emeğimizin yok sayılmasını da reddediyoruz. Biz kadınlar görünen kadar görünmeyen emeğimizle de varız, buradayız. Kadın erkek tüm emekçiler için daha adil, daha eşit bir düzen mümkün. Kapitalist sistemin ata erkek zihniyetin dayatmalarına karşı yaşasın 1 Mayıs, yaşasın işçinin, emekçinin bayrağı.